Gel Hira gel. Tamam hadi. Tek tek tek. Bugün Kurt Baba oynuyoruz. Ne istiyorsun? Yumurta. Rengi renk pembe. Pembe.
Hayır.
Kırmızı. Mor, yeşil. Turuncu. Kaç kırmızı? Elini açık tut, o sana çak yapsın, tamam mı? Hira'yı yedim. Hadi bir daha oynayacağız, gel. Tamam tamam Serkan abi, sorun yok. Tamam ben bakarım. Bir şey istiyor musun? Ha? Gel. İstiyorsan sen de oyun oyna. Tamam hadi devam. Sıra Erboş'ta. Kırmızı. 1, 2, 3, 4, 5. Altın sarısı. Erboş çaktı. Sen ne istiyorsun?
Bir şey istemiyorum Arda.
Tamam devam. Hira gel. Hira. Kay gel. Serkan'a ben bakarım onlara, sen rahat ol.
Ben bir kayıp yapacağım.
Kay gel. Tek tek tek. Kurt baba. Ne istiyorsun, yumurta hangi renk, mavi? Tam kaç. Altın sarısı. Ebe. İstiyorsanız sizi benim oyuna alın. Hı? Resim yapmak istiyorsunuz? Yok, tamam gelin. Evet Erol, sıra sende. Kahverengi. Gümüş. Pembe. Mavi. Ya pardon. Hayır. Tamam hadi devam. Gelin. Sarı. Efendim. Vereceğim evet.
Ayrı bir şey Hello Neighbor oynuyoruz da başka bir şey.
Veririm. Sıra Hira'da. Hira'yı da kovalayayım, vereceğim. Hira gel. Hira. Hira. Vereceğim. Hira gel. Mor. Kaç. Kaç.
Hadi gel bakalım. Hira'yı yakaladım. Gel vereyim gel. Gelin vereyim. Kahverengi. Turuncu.
Dur bir iki
1, 2, 3, 4, 5. Ya. Kaç lira? Mark yakaladım. Kim tebeşir istiyor gelsin çabuk.
Birkaç tane tebeşir istiyorum.
Ayarlayacağım ben size gel.
5 tane tebeşir.
Ayarlayacağım gel.
O oyunumuz için.
Şimdi bak ben size ayarlayacağım tamam mı? 5 tane dediniz.
Birazcık uzun olabilir mi acaba? Evet. Benimki pembe olsun. 2 tane pembe.
Kim pembe istiyor?
Pembe. Ben 2 tane pembe.
Bunu paylaşın. İki pembe. Sen?
Pembe.
Bu da senin yeter. Sana?
Şey bir dakika, onların hepsini ben alacağım, saklayacağım.
Sen ne istiyorsun?
Ver bakalım. Arda abi sen başka bir... Bu benim tamam mı?
Hayır, onu bölüşüyorsunuz.
Şey bir tane daha alabilir miyim? Vermiyor da.
Böleyim vereyim.
Yok hayır Arda abi. Zaten getireceğiz sonra.
Asya ben-
Zaten boyamayacağız.
İyi tamam al hadi al bu kadar ama.
Hadi verin bana hepsini.
Başka yok.
Hayır, herkes tamam.
Bu kadar. Başka yok. İyi tamam hadi tamam. Gel Ervaş. İyi günüme denk geldim. Nasılsınız? Oyun oynayacak mı? Ervaş gel.
Hayır.
Oynayacak mı Hira? Gel.
Açık salıncak.
Sen oynayacak mı? Bir şey istiyor mu?
Yok abi sağ ol.
Kitap lazım mı?
Yok.
Gel Ervaş.
Anneye mi gideceksin? Hangi bize? Evet.
Koşacak mısın bir kez daha? İstiyor musun?
Kız minicik evet.
Koşacak mısın bir kez daha? Yeşil.
Çabuk bulmamız lazım.
Şimdi seni Erva seni yakalamazsam ben.
Yoruldun mu? Oyun oynuyoruz da. Dinlenmek ister misin? Ha hadi boş. Tamam bekle anneanne. Bekle orada. Tamam mı? Hayır orası yok. Burada gel kırmızı. Bir sayfa kitap verecektim, dur getir. Bir sayfa vereyim şuna. Dur bir dur. Of. Tamam tamam. Sen tebeşir mi istiyorsun? Oyun istiyor mu? Oyun oynamak istiyor mu? Yok istemiyormuş. Ya bak hadi oradan. Sen ne ara geldin ben?
Şey saklamıştım da onu ilk sen bulabildim. Şunu istiyorum.
Olmaz, canı sağ olsun.
Ay.
Senin canı sağ olsun.
İstiyorum.
Tamam bir tane. Senin canın sağ olsun ya.
Bunu istiyorum bunu.
Bir sayfa seç vereyim.
Dört.